Arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta YouTuber Life oynayacağız. Güzel bir oyun. Çünkü ben sabah oynadım ama çekmeyi unuttum maalesef. Özür diliyorum. Arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için de tekrardan özür diliyorum sizden. Yani 18 abone falan kaybetmişiz. Özür diliyorum. Bir çıkalım lütfen tekrardan. Şöyle. Uyuyalım. Spiderman şeyimizle. Tamam. Karnımız acıkmış. Karnımızı doyur. İngilizce öğretmenim benden daha iyi Türkçe biliyor. Özür diliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir şeyimizle rekord diyoruz. Canlı yayın ben yapamıyorum. Hadi çok büyük bir YouTuber'mış gibi davranalım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız ya? Neydi oyunun adı? Hatırlamıyorum. Aman boşverin. Evet, şimdi edit yapıyoruz. Bakalım bu videonun editini de yapabilecek miyiz? Peki. İdare eder bu da. 85'miş. Güzel, iyi. Merhaba komşular. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Niye ekran parlaklığı düştü ki? O 12, 14, 15, 15 milyon abone. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağını hiç sorgulamayın. Bakalım 39 milyon paramız var. Güzel. Şimdi bunlarla shop'tan bir şeyler alabiliriz. Ondan sonra shop'tan bir şeyler alabiliriz arkadaşlar. Bu kadar. Ben bunu istiyordum. Bundan alalım. Dur, daha iyi var mı acaba? Boş ver. Paramız yetmiyor. Iris monitör. Şöyle 550k aldık. Kasa alalım şimdi de. 14 milyon. Şu yeşili alacağım. Yeşil güzel. Bunu da aldık. Şimdi kameramız var zaten. Onlara gerek yok. Mouse ve klavye. Şimdi şöyle gidelim. Nasıl bu? 164 milyon, gerek yok. Şundan alalım o zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, yardım edin. Neye tıkladım ben? Lan. Ne oluyor? Arkadaşlar tekrardan çıkıp girdim. Oyuna bir şey oldu ya. Bir video çekmemi rahat bırakmıyorlar bak. 3 tane kayıt aldım. Bir tanesinde arkadaşım aradı. Bir tanesinde annem videoyu böldü. Bir tanesinde arkadaşım mesaj yazdı. Şimdi de oyun şey oldu. Ama bir şey olmaz. Alışverişe devam. Tıt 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 tıt. Almıştım ben değil mi klavye? Almıştım ben değil mi? Ha yok, en son şey olmuş. Aldık. Şimdi gelelim mouse'lara. Merhaba mouse abiler. Ben aslında mouse'a bakmıyorum ama şundan aldım. Güzel. Aldık. Tamam. Güzel, iyi. Şimdi yeni videolar çekebiliriz. Yani neden artık bilmiyorum ama her zaman chat'e bakıyorum videoda. Bağımlılık olmuş. Evet. Yeni bir masa. Masa niye değişmiyor ki? Masa değişiyor mu arkadaşlar? Yorumlar Allah aşkına yazın. Cahil olduğum için oyunda bilmiyorum. Şimdi ne? Cops Robbers oynayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şaşırdım. Şöyle falan bir epic. Arkadaşlar kötü yaptık. Arkadaşlar dilenci değilim ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yalvarıyorum size. Ay ay anam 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 anam. Ay. Evet, yükleniyor yükleniyor. Bakalım ne kadar kazanacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Neden kastı ki? Oh, oy oy. Bismillah. Niye kasıyorsun? Şimdi Cuphead oynayalım. Küp. Arkadaşlar neden geçmeyin.
Uy güzel. Tamam. Şuradaki adam bana çok korkunç geldi. İt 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 yemiyorum var mı diyeceğim. Allah'ım yarabbim. Uyuyalım şey. Hop. Kalktık. İnşaata bakalım bir şeyler var mı? Anam. Gelişme. Tamam. Gelişiyormuş da. Ben bilmiyorum ne yapacağımı. Level 48 bir şey vardı orada. Ben bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum. Çünkü oyuna daha bugün başladım. Evet arkadaşlar. Hedefimiz 500 milyon. Jurassic World şapkamızla izlemiyorum ama yemek yiyelim. Pastırmalı yumurta. Yum yum. Bitti.